Ürkek bakışlarla yürüdük soğuk ve uzun koridorda. Sımsıkı tutmuştu elimi. Çaresiz gözlerle bakışını bana dikerek "Anne, korkuyorum" diyebilmişti sadece. Hücum etti gözyaşları gözlerime. Hıçkırıklar düğümlendi boğazıma. Ancak güçlü olmak zorundaydım. Çünkü anneydim ben. "Korkma yavrum" diyebildim sadece çaresizce. Demir parmaklı kapının kilidini açıp bağıra bağıra içeri koydu bizi gardiyan. Kalabalığın içinde kendimize bir yer aradım. Soğuk betonun üzerinde oğluma sımsıkı sarılıp uyuyakaldık. Anneydim ben. Güçlü olmalıydım. Zorlu bir yılın ardından kafesinden kurtuldu serçem. 4,5 sene oldu ayrıldığımızdan bu yana. Eğer anneysen anlarsın. Kalbimdeki acıyı, çaresizliği. Yok yok, hayır, anlayamazsın. Çünkü sen bir saat kokusundan uzak kalmadın yavrunun. Öpmeye, sarılmaya doyamadığın ciğerparene dokunmaya saatlerce hasret kalmadın. Evet, sen beni anlayamazsın. Ben Rosafa'daki yüreği darmadağın